Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere yine çok yaygın ve tedavisi zor olan bir problemden bahsedeceğim. Bu videomun konusu panik atak. Panik atak çok yaygın görülen ve yaşam kalitesini ciddi düzeyde olumsuz etkileyen bir kaygı bozukluğudur. Panik atak bir depresyon çeşidi olarak değerlendirilse de gerçekte vücudun bir uyarı ve savunma mekanizmasıdır. Panik atağı olan insanların aynı zamanda depresyon hastası olma durumu da söz konusudur. Bununla birlikte panik depresyonla tamamen ilişkili bir durum değildir. Daha çok mükemmelliyetçi insanlarda ve hassas yapıdaki insanlarda görülür. Mükemmelliyetçilik ve hassas kişilik yapısı vücudumuzdaki kortizol hormonunu ve stres düzeyini sürekli yüksek tutar. Bu yüksek stres durumuna ek olarak beyin hassasiyet ve mükemmelliyetçilik sebebiyle bazı durumları takıntı haline getirir ve bunun sonucunda panik atak başlar. Panik atak vücudumuzun bu durumdan uzaklaşması için verdiği bir tepkidir. Depresyon çeşitlerinde olduğu gibi panik atakta da bağırsak sağlığı ciddi anlamda yer edinmektedir. Çünkü mükemmelliyetçi veya hassas yapı stres düzeyi yükseldiği zaman stres yönetimini de kaybetmektedir. Bu nokta serotonin hormonunun da ciddi olarak düşüşe geçtiği andır. Panik atak tam da bu anda başlar. Eğer ki bağırsak florası üzerinden giderek serotonin hormon düzeyi yüksek tutulur, kişisel gelişim bakımından da kişi normalleştirilirse stres düzeyi yönetilebilir, panik atak önlenebilir veya panik anı yönetilebilir. Panik atak aslında başlı başına bir hastalık sayılmayabilir ve yaşam kalitemizi bozsa da ölümcül bir durum barındırmaz. Panik atak anı vücudun stres yönetimini kaybettiği an olduğu için bütün metabolik faaliyetlere de tesir eder. Bu nedenle panik atak hastası panik ataktan kaynaklı olarak aşırı kalp ritim artışını kalp hastalığı zannedebilir. Ellerinde ve ayaklarında hissettiği uyuşmayı ciddi bir nörolojik problem zannedebilir. Göğüs kafesinin ağırlaşması ve bunun getirdiği nefes darlığını ciddi bir akciğer yetmezliği olarak değerlendirebilir. Zihinsel olarak odaklanamama ve aşırı zihin dağınıklığını çıldırmak gibi yorumlayabilir. Bir anda daralıp baygınlık hissi yaşayarak öleceğini zannedebilir. Fakat kişi gerçekte bu belirtilerin ciddi hastalıklar olmadığını ve bütün bunların panik ataktan kaynaklı olduğunu düşünmeyebilir. Halbuki belirttiğim bütün bu şikayetler hiçbir gerçek ve kronik hastalık değildir. Sadece panik atağın belirtileridir. Panik atak hem serotonin hem de kortizol seviyeleriyle alakalı bir durum olduğu için vücudumuzun serotonin üretme merkezi olan Bağırsak floramızın tam ve dengeli olması gerekir. Kişinin hayata bakışı, olaylara bakışı bir uzman tarafından yapılandırılarak, yani kişiye stres yönetimi öğretilerek vücut alarm durumundan çıkarılmış olur ve kortizol seviyesi düşürülür. Serotonin seviyesi artırılıp kortizol seviyesi düşürülerek panik atak yoksa önlenmiş olur, varsa da giderilmiş olur. Normal tıp yaklaşımında panik atak mekanizması bilindiği için sakinleştirici ilaçlarla kolayca giderilebilmektedir. Fakat hormon seviyeleri normalleştirilmediği ve kişinin bakış açısı değiştirilmediği için stres yönetimi hiçbir zaman gerçekleşememekte ve belki ömür boyu sakinleştiricilere mecbur kalınmaktadır. Önerdiğimiz yaklaşımla ve kendi imkanlarınızla paniğinizi önleyebilir veya giderebilirsiniz. Bunun için bağırsak temizliği ve bağırsak florasını yapılandırmaya yönelik Kandida başlıklı videomdaki Kandida kürünü uygulayabilirsiniz. Olaylara, kişilere ve hayata olan bakışınızı değiştirmek için konusunda uzman olan bir psikologdan yardım alabilirsiniz. Böylece panik atak oluşturmadan hayatınızı normalleştirmiş ve hayatınızı keyif alarak normal akışında sürdürmeyi öğrenmiş olursunuz. Sağlıklı, paniksiz ve rahat bir hayat yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın.